Üstadımız Risale-i Nur'u okumak, anlamak, neşretmek noktasında bize ne tavsiye ediyor? Risale-i Nur'un umumuna bakmak lazım. Eski Said eserlerine bakmak, mütalaa, müzakere etmek lazım. Ama kısa, hulasavari bir özet. Yine şahsi istifadem, anladığımı okuyayım. Herkesin bildiği Kastamonu Lahikası sayfa elli altıda bir mektup var. Risale-i Nur'un izahatı, neşri manasında. Şu bir ifade okuyorum. Evet, Risale-i Nur size mükemmel bir mehaz olabilir. Evet, Risale-i Nur size mükemmel bir mehaz olabilir. Ve ondan erkan-ı imaniyenin her birisine, mesela Kur'an kelamullah olduğuna ve icazi nüktelerine dair müteferrik farklı risalelerdeki parçalar toplansa veya haşre dair ayrı ayrı bürhanlar cem edilse ve hakeza mükemmel bir izah ve bir haşiye ve bir şerh olabilir. Zannederim ki hakaik-ı imaniyeyi tamamıyla Risale-i Nur ihata etmiş. Başka yerlerde aramaya lüzum yok. Yalnız bazen izah ve tafsile muhtaç kalmış. Onun için vazifem bitmiş gibi bana geliyor. Sizin vazifeniz devam ediyor ve inşallah vazifeniz şerh ve izahla ve tekmil ve tahşiye ile, neşir ve talim ile, belki yirmi beşinci ve otuz ikinci mektupları telif ile dokuzuncu şuanın dokuz makamını tekmil ile Risale-i Nur'u tanzim ve tertip ve tefsir ve tashih ile devam edecek. Yani bütün Risale-i Nur'u anladığımız şekliyle, anladığım şekliyle, bildiğim şekliyle üstadımızın en kapsamlı, en geniş bu mevzudaki kanaati burada. Farklı görüşler, kanaatler veya anladığım yerler şurada da var diyen olursa yine aynı şekilde bize geri bildirim, dönüş yaparlar. Biz de oraya göre bir daha düşünürüz mevzuyu. Fakat benim gördüğüm, benim anladığım Risale-i Nur'un Kastamonu Lahikası sayfa elli altıdaki yer, yani bu okuduğum yer bize mevzuyu tamamıyla izah ediyor. Peki nedir? Tekrar okuyup anlamaya çalışalım. Evet, Risale-i Nur size mükemmel bir mehaz olabilir. Hakaik-ı imani Kur'aniyeyi, Kur'an'ın imani hakikatlerini, hakaik-ı ilahiye, hakaik-ı kevniye, hakaik-ı uhreviye. Allah'a, ahirete ve dünyaya ait hakikatleri tarif ve tefsir eden Kur'an-ı Kerim'in mükemmel bir tefsiri Risale-i Nur'dur. Bu asırda Risale-i Nur bu noktada bizi, zihnimizi işba eder. Zihnimizi doyurur. Peki, Ve ondan erkan-ı imanın her birisine mesela Kur'an'ın kelamullah olduğuna ve icazi nüktelerine dair müteferrik risaleler parçalar toplansa, haşre dair müteferrik risalelerdeki parçalar toplansa ve haşre dair ayrı ayrı bürhanlar cem edilse ve hakeza. Yani ders okurken nasıl anlıyoruz burayı? Ders okumanın durumları, seviyeleri var. Sizin muhataplarınız nur talebeleridir, ehli ilimdir. Her birisi doğrudan Risale-i Nur'un kendinden istifade eder. Bakın dikkat edin ifademe. Arada bir vesile, vasıta olmadan doğrudan Risale-i Nur'un kendisine muhataptır. Bu gibi şahıslara izah yapmak gerekmez. Çok derin ilmi mevzular belki mütalaa, müzakere şeklinde olur ki o zaten canlı yayında, e, sosyal medyada olması çok da muvafık değil. Çünkü derin, mahrem, hususi meseleler konuşulabilir. Ama umuma hitap ediyorsanız Risale-i Nur'un daha umumi yerlerini okuyarak, daha insanların umumuna hitap eden, hususi mahrem İslami meseleleri, yani herkesin bilmesi gerekmeyen, zihnini bulandırmayacak, karıştırmayacak yerleri okumak. Tabi insanların umumu nasıldır? Avamdır. Avamın seviyesinde okumak. Peki bu nasıldır? Üstadımız tarifini yaptı. Kur'an'ın kelamullah olduğuna ve icaz nüktelerine dair müteferrik yerlerdeki, farklı yerdeki parçalar toplansın. O zaman bir abimiz bir ders mevzusu belirliyor kendine. Diyor ki Kur'an'ın kelamullah olduğunu izah ve ispat edeceğiz bu derste. Bir bakıyorsunuz başlıyor yirmi beşinci sözden bir paraf okuyor. Ondan sonra gidiyor yirmi altıncı mektubun mukaddimesi baş kısmında ve on beşinci sözün işte baş kısmındaki şeytanla münazaradaki şeytanın suallerinden bir delil getiriyor. İşarat-ı icazdan icaz nüktelerine dair bir yer getiriyor. dört beş kitaptan birer ikişer paragraf okuyarak mükemmel bir ders yapıyor. Ne oldu? Bakın kendi izah etmedi. Risale-i Nur kendi kendine mevzuyu izah etti. Elbette bazı kelimeleri herkes bilmeyebilir. Altyapısı olmayabilir, donanımı olmayabilir. O kardeşimizin de anlayacağı şekilde Risale-i Nur'un kutsiyetini kırmadan, şurada tarihçi hayatta bir ifade var ya, hani o ifadeyi kullanmamız gerekecek. Niçin? Mesela yani bakacağız. Bu mevzuyu anlamak adına, bak şu ifade esastır Risale-i Nur'da ders yaparken, yani umumu anlamak adına tekrar ediyoruz. Ancak tavrı esası bozmadan ve ruhu asliyi rencide etmeden, yani yeni izah tarzlarıyla zamanın fehmine uygun ve yeni ikna usulleriyle ve yeni tevcihat ve tafsilat ile ifayı vazife ederler. Buradaki bizim almamız gereken ne? Bakın dikkat edin. Tavrı esasıyı bozmadan, ruhu asliyi incitmeden. Ders yapan, Risale-i Nur'u neşreden, ilan eden, dellallık eden bir kardeşimiz, ağabeyimiz. Buna mutlaka dikkat edecek.
Tavrı esasiyi bozmadan, ruhu asliyi incitmeden ders yapacak. Yani Bediüzzaman'ın izah ettiği, şerh ettiği yerde Bediüzzaman'ın üzerinde haşa bir kanaat belirtmek herhalde bizim haddimiz değildir ve bu gayet normal bir şeydir. Bizim işimiz değil ki bu mevzu. Peki nedir? Orayı üstadımız başka bir yerde, başka bir üslup ve ifadeyle farklı bir şekilde izah etmiştir. Bir yerde delil olarak geçmiştir, öbür yerde hüccet olarak geçmiştir, başka bir yerde bürhan olarak geçmiştir. Üstadımız bu mevzuyu madem öyle izah etmiştir, öyleyse farklı yerlerdeki müteferrik parçaları toplayıp ders yapmak uygundur. Tavrı esasıyı bozmadan, ruhu asliyi incitmeden, yeni ikna usulleriyle bu manaya, bu kaideye dikkat etmemiz gerekiyor. Üstadımız hatırlarsanız muhakematta bir ifade kullanıyor. Ee, unsurul hakikatte. Yani biz bunu tutacağız. Yani tek görüş değil. Peki nasıl? Bak, iki ifade var, ikisini de okuyacağım. Bizler, biz ehli halis, namzedi istikbalis. Tasvir ve tezyin-i müddea zihnimizi işba etmiyor, bürhan isteriz. Yani bir şey söylüyorsan kardeşim onu ispat etmen lazım. Falan abiden böyle duydum, filan hocadan böyle duydum, falan kardeşimiz böyle diyor. Böyle yapmak lazım. Sana göre öyle yapmak lazım. Şeriat nasıl? Alimler neden ihtilaf ediyor? Zaruriyat-ı diniyede ittifak ettikten sonra nazariyat-ı diniyede ittifak etmek mümkün olmadığı gibi caiz de değildir. Risale-i Nur'un neşrinde, Hakaik-i İmaniye'nin ilanında, üstadımızın davasında, Risale-i Nur'un nurculuğun umum alemi İslam'a yetiştirilmesinde, muhtaç olan susamış nura, susamış gönüllere yetiştirilmesinde ittifak ettikten sonra tavrı esasıyı bozmadan, ruh asli incitmeden anlatım şekli, tarif şekli, ilan şeklinde değişiklik olabilir mi? Benim kanaatim, benim istifadem, benim anladığım olabilir. Ama bu kaidelere, üstadımızın tarzına bağlı kalarak, yoksa kendince yeni bir çığır açmakla hem o kendi zarar eder, hem bilmeyerek bu cadde-i kübra-i Kur'an'iye zarar verir diyor. E bu kadar anlayan adamlar herhalde yanlış şeyler yapmazlar, yapmamaları lazım. Dikkat ederler.